Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü videomuzda ıssız çölle ilgili olacak. Bildiğiniz üzere canlı yayını yapmıştım. Ayrıyeten videosunu da yapmıştım. Ama ıssız çölün birinci gününü hep birlikte inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar dışarıda birliğiniz kalmaması gerekiyor ve dışarıda birliğiniz yokken şöyle bakın. Ben video çekmek için ışınlanmadım. Yeni müsait oldum. 314, 397 işte globalde 4 tane krallık olacak zaten. Işınlan demeden önce şurada puan kısmı var. Görebilirsiniz. Döngü kulesi. Kaynak toplayarak puan alabiliyorsun. Burada sizin puanlarınız yazıyor. Döngü kulesini aldığınız zaman da 5 milyonluk bir puan yazıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sezonluk puan da bunlar. Saray aldığın zaman nasıl puan kazandığını zaten anlatmıştım ama şimdi tekrardan bir bakalım. Birinci günde nasıl oluyor? Çöle git dediğimiz zaman farklı bir haritaya ışınlayacak bizi. Şöyle bir uzaklaştıralım. Bizimkiler nerede bir görelim. Burada test yapmaya başlamışlar zaten. Ve buraya da hemen bakın arkadaşlar ışınlanabiliyorsunuz. Ve burada testler oluyor, savaşlar oluyor. Tanıdık kimse var mı savaşlardan? Yok. Testler, savaşlar oluyor dostlarım. Buraya ışınlanıyorsunuz. Bayrak atılıyor. Bakın şöyle görebilirsiniz. Bayraklar atılıyor. Buralar açılacak yakında. Ondan sonra şu bölgeye <clears throat> ondan sonra ortaya doğru yavaşça gideceğiz arkadaşlar. Taç hisarı falan var. Buradaki bakın bizimkiler sınıra falan gelmiş zaten. İnşa ediliyor. Normal bir şekilde ışınlanıyorsunuz. Şöyle buraya ışınlanalım. Şöyle Fetih 1453'ün yanına ışınlanalım. Bu arkadaş kim bilmiyorum ama canlı yayında vs atmıştık. Hep alıyordu beni. Işınlandık. Sınır ötesi ışınlanma kullanıyoruz dostlarım. Bu şekilde. Ve artık yeni bir haritadayız. Yani burada yapacağınız her şey dostlarım size yarıyor. Puan olarak yarıyor. Örnek şöyle kabile kesmeye başlayalım mı? Şöyle suvalilere vuralım bir benim birliğimden. Evet bak şu an gidiyor savaşmaya arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman burada da zaten gösteriyor. Kaynak topladığında işte kabile alt ettiğinde puan kazanabiliyorsunuz. Burayı zaten okumuştum. Ve ilk gününüz bu şekilde gidiyor. Düşmanın bölgesinde de diye bakacağım. Hani biz burada başladık da düşman nerede başladı? Tamam sen al onu. Düşman da buradan mı başlamış? Aynen. Bak burada da mesela diğer klan var arkadaşlar. Bu şekilde. Onlar da bu kapıya gelmişler. Yani biz de diğer kapıda mıyız acaba diye bakıyorum ama. Haşmet rıhtımı. Oy.
Evet, biz de bu kapıya doğru gidiyoruz. Yani değişik bir yöntem var. Şuradaki büyük ihtimal kaleyi alacağız. Bildiğiniz normal başlangıç gibi kabile kestikçe leveli atlatmamız lazım. Şu otomatik geri çekmeyi bırakalım. Puan durumunu size göstereyim. Şöyle bakın. Kabileler ortadan kaldır. 27.000 oldu. Bildiğiniz üzere az önce sıfırdı buralar. Ve gittikçe artıyor dostlarım. Haberiniz olsun. Birinci gün tamamen bu şekilde dostlarım. 6. günde de büyük ihtimal orta taraf açılıyor ve büyük savaşlar başlıyor. Şu an buradayız. Kapıları alacağız. Büyük ihtimal şu kapılar ya da gemilerden buralara geleceğiz. Çorak topraklar dağ hisarları açıldığı zaman buradaki arkadaşlar bu tarafa doğru gelecek. Biz de bu tarafa doğru geleceğiz büyük ihtimal. O zaman ikinci bölgede harita incelediğimiz zaman arkadaşlar ikinci bölge yani çörek toprakların dağ hisarı açıldığı zaman iki taraf da birbiriyle savaşabiliyor. Çünkü şu taraflara geçiş yok. Buradaki kapıların süresi farklıdır. Yani buralar açıldığı an savaş başlayabiliyor arkadaşlar. Tabii ki dörtlü KVK olduğu zaman büyük ihtimal burayla bura müttefik olması lazım. Burayla da bura veya anlaşmalı olur. Burayla bura müttefik olur. Burayla bura müttefik olur. Günün sonunda iki taraf yani bunlar kazandı diyelim buraları. Burada savaşırlar. Yani değişik bir strateji var. Birinci bölgede kapılar açıldıktan sonra sadece karşı tarafa gidemiyorsunuz. Bakın kapıları. Ama kendi içinizde savaşabilirsiniz demek. Burada yeni stratejiler görebileceğiz arkadaşlar. Yasak bölge dağ hisarı aynen bu şekilde yani karşı taraf birbirine gelemesin diye yapmışlar. Yasak bölge ne zaman açılıyor bilmiyorum. Hani tabii detaylı bakarız ama yasak bölge açılmadan buradaki birliklere vuramıyoruz. Şimdi tabii ki test serverında iki tane bölge olduğu için bizi de karşıya atmamış. Böyle karşılıklı savaşabileceğiz yüksek ihtimal. Ama globale çıktığı zaman taktiklerin olacağı yer burası olacak. Hangi bölge nereye alacak onları tabii ki rastgele atmayacaksa eğer diplomatlar yoluyla olacak bu. Chaos Dragons'ta öyleydi. Döngü kuleleri var, Sütun şehri var ve Avru Sarayı. Avru Sarayı'nı alan kişi de kazanıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ıssız çölde savaşarak da puan kazanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Sıralamalar şu an niye belli değil? Sıralama şu an bu şekilde 88 milyon puan yapan var. Pet'ten bir arkadaş. Yani hepsi pet. <laughs> Rakip taraf harbi harbi savaşıyor yani istiyor bunu. Klan olarak da Pet Klan zaten birinci. Biz ikinciyiz. Falan filan diye geçiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar yeni yenilikler var. Seviyeler 35'e kadar yükseldi. Yani artık kabile şeyleri 35 seviye falan geliyor arkadaşlar. Ondan sonra diğer keşiflerin yanında dostlarım, keşif yaparak da bu arada puan kazanabiliyorsunuz. Keşif görevlerini de yapın. Globale çıktığında bahsediyorum. Test serverında yapmanıza gerek yok. Keşif görevlerini yaptıktan sonra bir de şöyle bir şey var. Antik kum tepeleri. Bundan da düdük veriyor arkadaşlar. Düdük önemli. Bildiğiniz üzere at alabiliyorsunuz. Oğlum kabul ettim. Düdüğün yeri değişti lan. Ha, yine değişti. Düdüğün şeylerine bakalım. Bir görüntüle diyor.
4000 imparatorluk parası kullan, 2000 imparatorluk parası kullan, 3 milyon kaynak topla. 3 milyon kaynak topla seçtiğiniz zaman alamıyorsunuz. 120 dakika veriyor. 4000 imparatorluk parası harca diyor. Seçelim mesela. Onu seçtim kanka. Gidip bir 4000 imparatorluk parası harcayayım ben. Mesela burada da gözüküyor. Görevin önünde 4000 harca diye. Nereden harcayacağız? Tabii ki mızraklı. Üretelim bir. Hızlandır. Tamam. Eğit. Şuradan bir kullanalım. 4000'i, şu 6000'i kullanalım. Şimdilik kullanalım aynen. Bakalım. Görev oldu mu? Oldu. Tıklıyoruz kanka mesela. Ha, keşfet mi demem lazım? Görüntüle. Ödülleri aldık. Tamam. Tekrar aynı şekilde bu tarafa kaydı. Burada keşfet diyelim. Görüntüle. 4000 imparatorluk parası aynı. Yani 2 saat hız, 4000 imparatorluk parası harcayıp 2 saat hız alabiliyorsunuz. Bir düdük. O zaman burası daha mantıklı. 200 dakika hızlandırıcı harca mesela. Ha, buradaki az önce burada 2000 sikke vardı. Demek ki değişiyor. 200 dakika hızlandırıcı harca yaparak da bunu kolay bir şekilde halledebiliriz dostlar. Yani eğitim hızından feragat ederiz. Basarım hemen eğitim hızında. Hızlandıralım. Tekrardan basarız zaten. Evet. Görev oldu mu tekrar? Oldu. Ama şuna bastığımız zaman alabilelim yani. İlla sürekli keşfedip görüntüle mi dememiz lazım? Ödülleri alalım. Yenilensin kanka. Nereye gittin bu sefer? Orada mısın yine? Keşfet. Görüntüle. 2000 imparatorluk parası al. 4000. Yine bu seçilir arkadaşlar. 2000 imparatorluk parası ve bu şekilde görevler oluyor arkadaşlar. Günlük bir görev edinme hakkı 500'müş. Bir tane alabiliyorsun. 1000 oldu. 1500. 1500 sikke daha verip arkadaşlar hem buradaki görevi tamamladım. Bak görebilirsiniz. Yani 500 sikke daha harcamam lazım. Hem de 3 hak daha satın aldım. Acaba 3 hakla sınırlı mı? O önemli. Şimdi bakalım bir. 3 hakla sınırlı mı değil mi? 500 sikke daha harcamam lazım. 500 sikke daha harcamam lazım dostlarım. Hemen buradan aynı şekilde eğitim kısmından 500 sikke harcayalım hızlı hızlı. Yani evet, devam edelim. Keşfet. Görüntüle. Ödülleri alalım. Tekrardan devam edelim. Görüntüle. Yine aynı şekilde 200 dakika hızlandırıcı kullan. Bir de artıya tıklanınca olur mu? Yok. Günlük bir kere alabiliyor musunuz? Bunu bu yüzden yaptım. Hani 3 tane hak veriyor. 1500 sikke karşında 3 tane daha alabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani düdük önemli. İlk yayını hatırlarsınız arkadaşlar. Düdükler önemli. Evet dostlarım, ilk gün bu kadar. Yapacağınız hiçbir şey yok. Işınlanıyorsunuz ve puan kasmaya başlıyorsunuz. Kaynak toplayan, kabile öldüren, savaşan kişiler ne kadar çok olursa o kadar çok puan kazanacaksınız. Haberiniz olsun. Videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.